Yades Yapı Denetim Programı'nda bakanlık web sayfasına giriş yapmadan sözleşme, taahhütname ve Yibf yazdırma ile ilgili eğitim videomuza hoş geldiniz. Bakanlığın sayfasında Yibf sözleşme yazdırmak için öncelikle Yibf bilgilerini tıklayıp karşımıza Y I F'lerin gelmesini sağlıyoruz. Bu seçili olan Y I F'lerin çıktısını almak içinse bakanlık işlemleri kısmından sözleşme, Yibf ve taahhütname yazdırma butonlarını kullanacağız. Y I F'in seçimini yapıp sözleşme yazdır butonuna basmanız sizin sözleşme yazdırmanız için yeterli. Gördüğünüz gibi karşımıza sözleşme ek maddesi girişi yapıp yapmayacağımızı soruyor. Ben buraya herhangi bir şey yazmadan tamam butonuna bastığımda benim karşıma bakanlığın sayfasına bağlanıp sözleşme yazdırma ile ilgili ekran çıkacaktır. Ben bu sözleşmenin üzerinde bir takım değişiklikler yapmak istiyorsam, ihtiyaç duyuyorsam o zaman düzenleme için Word programını aç butonuna basıp bu sözleşmenin Luvian yazılıma ait Word programında karşıma gelip gerekli değişiklikleri yapma olanağına da sahibim. Şimdi gördüğünüz gibi sözleşme benim karşıma geldi ve ben üzerinde istediğim değişiklikleri yapabilirim. Kapatıyorum. Aynı Y I F'in sözleşmesinin hemen altında Yibf yazdır butonu var. Bu butona bastığım zaman da ilgili olan Y I F'e ait Y I F'i alabilme şansımı görüyorum. Gördüğünüz gibi aynı Y I F'i yine düzenleme için Word programına aktarabilirim. Ve son olarak da taahhütname yazdır butonuna basarak seçmiş olduğum Y I F ile ilgili taahhütnamemi de yazdırabilirim. Bu çıktıları alırken eğer kendinize göre bir takım ön izlemede küçültme yapmak istiyorsanız farenin sağ tuşuna basıp yazdırma ön izlemesini açıp buradan istediğiniz şekilde küçültme işlemi yapabilirsiniz. Yades Yapı Denetim Programı ile ilgili bir eğitim videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.